Merhaba sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Ben geldim. Evet, şimdi bakalım. Hem aklımızdaki kişiye bakacağız hem size bakacağız bugün. Evet, hadi bakalım. Ben de kolektifim adına ilahi kaynaktan en doğru bilgileri alıp size en doğru şekilde aktarmayı niyetimi alıyorum. Rabbimin izniyle. Şuradaki aklınızdaki giden kişi olsun, şuradaki geride kalan kişi olsun. Evet, şimdi bu kartları aklınızdaki kişiye istinaden okuyacağız. Sonra size tekrar açacağım. Çünkü üst kameradan, yani üst tripod'dan çekmediğim için tam almaz. O biraz sallanıyor arkadaşlar. O yüzden yandan almam gerekiyor. Evet, bakalım. Aklımızdaki kişi ne diyormuş bize? Dipsiz uçurum. Vay. <laughs> Burada da çok pişman olduğunu gördük zaten. Diyor ki ben dipsiz uçurumdayım. Derinin derinlikleri. Zorluklara karşı direnmenin getirdiği kaçınılmaz mükafatlar vardır. Keşif kararlılıkta değil, süreçte yatar. Şurada da bir sabır kartı gördüm. Muhtemelen sürece yaymış. Karmaşa, amacı aşma, doğruluk, değerlendirme, değerleme, acemi asker. Evet demek, koşullara rağmen azmeden enerji. Ha, azim içerisindeymiş kendisi. Bir duruma evet demek istiyormuş arkadaşlar. Biraz sıkıntılı gördüm kendisini. Şimdi Yin Yang enerjisi çıktı burada. Yin Yang biliyorsunuz dişil eril enerji uyumudur ve burada sevgi meleği çıktı ve zafer kartı ile birlikte çıktı. Muhtemelen bu insan koşullara rağmen azmeden Koşullara rağmen azmeden enerji. Bu insan bir karmaşa içerisinde olabilir. Ben iki kişi arasında olduğunu gördüm. Şu an hayatında kendinin biri olabilir mesela. Bu da karmaşa yaratıyordur. Hatta hatta bulunduğu durum amacını aşmıştır artık. Doğrulukları değerlendirmeye çalışıyordur. Acemi asker moduna düşmemek için. Giden işi, eril de olsa dişil de olsa acemi asker moduna düşmemek için tuttuğunu da sanki koparmak istiyor. Bakın koşullara rağmen azmeden enerji. Ya da kendisinin hayatında koşullara rağmen azmeden başka bir enerji var. Onun gibi bir durum. Burada uyumu sağlamak istiyor. Diğer yarısını istiyor. Sevgi, sizden sevgi alabileceğini çok iyi biliyor. Fakat hani koşullara rağmen azmeden enerji derken evet demek bakın. Hani sanki adım attığımda bana hayır deme olayı var burada. Evet demek. Yin Yang enerjisi. Sevgi meleği, zafer kartı. Ya bu insan dönmek istiyor arkadaşlar fakat hani o döndüğü zaman hayır dememeniz şeklinde, hani acemi moduna düşmemek için onu anladık. Şimdi aklından geçenler şöyle. <laughs> Her zamanki gibi para pul meseleleri çıktı gördüğünüz gibi. Para ikili, altın tutan kadın ve kılıç kraliçesi çıktı. Siz tabii buradaki kartları erkeğe de çevirebilirsiniz. Kimin için izliyorsanız. Şimdi aklınızdaki insanın aklından geçenler para pul dengelemekte zorlanıyor. Bir erkekse bir dişille, dişilse de bir dişille alakalı. Para pul dengelemekte bir zorlandığı süreç. Burada da kılıç kraliçesi var. O da her zamanki gibi kılıcını kaldırmış zaten biliyorsunuz. Hani böyle bir ürküten bir şeyde. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi kılıç kraliçesi tamam adalet için savaşır da arkadaşlar bunu illaki ikizler, terazi, kova olarak anlatmaya gerek yok. Bazen hava burçları da çok kötü burçlar olabiliyor. Mesela ben bazen burada ateşleri eleştiriyorum. Bazen suları eleştiriyorum. Ama havalar, mesela bazen toprakları eleştiriyorum. Ama havaların da çok kötüsü olabiliyor. Gerçekten çok kötüsü olabiliyor. Yani o yüzden ama buradaki haklı olarak çıktı. Tabii ki hava burcu olmak zorunda değilsiniz. Buradaki de toprak burcu olmak zorunda değil. Ama bu insan iki kişi arasında birisi parayla pulla alakalı, birisi mantıkla alakalı. Haklı olduğunu bildiği kişi. Yani siz geride kalanlar oluyor. Fakat çok keskin olduğunuzu, gerçekten biraz ürkütücü, hani böyle diliniz sivri. Sanırım biraz haklı olmaya çalışırken haksız duruma düşüyorsunuz. Öyle bir durumunuz var. Ve burada gördüğünüz gibi hani uyuyamamak, biraz depresif durumlar. Gece kalkıp kalkıp işte uykunun kaçması, kalkıp kalkıp böyle bir dolanma, işte terleme, kabuslar görme belki zaman zaman, pişmanlık, vicdan azabı var burada. Çünkü bakın bu karttan, ya bu kart şöyledir aslında. Der ki derslerini iyi çalışmadın, görevlerini iyi yerine getirmedin, eksik bıraktın, bir şeyler hatalar yaptın ve şimdi pişmansın. Keşke vazifelerini yerine getirseydin.
Yani hani sonradan yorulacağına baştan vazifelerini yerine getirseydin, emeğine değseydi. Ve sen vazifelerini yerinde olması gerektiği gibi yapmadığın için bu suçluluk duygusu, vicdan azabı var sende. Ve buraya bir kılıç daha gelirse biter. Biter yani. Hem de acılı bir şekilde biter. Şimdi bunun farkında. Fakat geri çekilmiş durumda. Şimdi diyor ki ben diyor bir eylem yapacağım. Seninle konuşmak, görüşmek, bir araya gelmek istiyorum. Biz ya tekrar başlayacağız ya bitireceğiz. Fakat benim asıl amacım sana evet dedirtmek. Yani asıl amacım hani ben ne yaparsam, evet ben hatalarımın farkındayım. Suçluyum. Para pul kariyer davalarını karıştırdım. Belki bir üçüncü kişiyi dahil ettim. Ben hatalarımın çok farkındayım. Senden sırlar sakladım bakın. Bir de ölüm sessizliği gibi hani sağır edici sessizlikte kaldım. Hakikaten sana çok zulmettim, eziyet ettim. Bunların hepsinin farkındayım. Ancak nasıl yapacağımı, nasıl becereceğimi bilemiyorum diyor. Sanki bana çok yakınsın. Belki aynı yerde yaşıyorsunuz. Belki bir telefon kadar. Ama diyor ki nasıl yapacağımı bilmiyorum. Senden sanki çekiniyorum, korkuyorum. Öfkenden korkuyorum. Bana şöyle bakın, kılıç, kılıç, kılıç. Kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı. Burcunuz ne olursa olsun. İsterseniz ateş olun, isterseniz toprak olun, isterseniz su olun. Hiç fark etmez. Ben burada burçları konuşmuyorum. Zaten hiçbir açılımımda burçlardan çok bahsetmem. Bana burada kılıcın anlattığı önemlidir ya da değneğin anlattığı önemlidir. Telefonum çaldı, pardon. Bana burçların anlattığı değil, bana atıyorum değnek çıkarsa ben egolu derim. Atıyorum kılıç çıkarsa ben burada haklı derim gibi gibi siz düşünün artık. Tamam mı? Yani buradaki haklı olduğunuzu biliyor sizin. Öfkenizden korkuyor, gergin. Bir savaşçı gibi. Bir hamlem olacak diyor. Seninle ya başlayacağız ya bitireceğiz. Fakat benim asıl amacım gerçekten başlamak ve tamamına ermek. Ancak diyor iki kişi arasındayım. Muhtemelen birini dahil ettiği için çok pişman. Para pul, kariyer meselelerini dahil ettiği için çok pişman. Hem depresyonda hem hasta olabilir. Sağlık sorunları olabilir. Fakat hani ya ben burada karar mı vermeye çalışıyor? Hani hangisini seçeyim, onu mu seçeyim, onu mu seçeyim? Yani hangisiyle devam edeyim olayı yok burada arkadaşlar. Onu zaten kimi istediği belli. Aklınızdaki kişi kılıç kraliçesini ya da kılıç kralını istiyor. Yani şu an terk edilen hava, ateş, toprak, su hiç fark etmez. Kimse haklı olan, hakkı yenen onu istiyor. Fakat hani şuradaki durumu nasıl çözecek? Bakın karmaşa diyor burada. Karmaşa ve amacı aşma. Yani burada aklınızdaki insan sizi bırakıp başka birini dahil etmiş olabilir ya da eskiden zaten vardı. Ne yaşıyorsanız o şekilde alın. Tamam mı? Hani amacı aşmış. Biriyle öyle bir başı dertte.
Ya. Bir de kartların sıralamasına bakacak olursak yani buradaki kişi kendisine iki yüzlü davranıyor. Hani bir dediği bir dediğini tutmuyor. Onu da söyleyeyim. İşte kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı da bunun farkında zaten. Bunun iki yüzlü olduğunun, dengesiz olduğunun, hani oynattığının, elinde oynamak vardır ya. Hani böyle ip atlıyormuş gibi, seksek oynuyormuş gibi falan. Onun yaptığının farkında zaten. Kılıç kraliçesinin kızması ya da kılıç kralının kızması bu aklımızdaki kişinin kendisi değil aslında. Hala şu sessizlikte kalıyor olması. Yani hala şu sessizliği bozmamasına kızıyor. Ama aklımızdaki insan da diyor ki ben işte engelleri nasıl kaldıracağım? Yok ben sana nasıl yazacağım? Ya beni fırçalarsan? Zaten galiba kendi hayatında şey var bu insanın. Yasal süreçleri var arkadaşlar. Onlarla da alakalı bir sıkıntısı var. Şu da olabilir. Birisi kendisinden para istiyordur mesela. Bana para vereceksin diyordur. İşte alacağı vardır, vereceği vardır, paylaşması vardır. Ne bileyim. Onu derleyip toplayıp belki vermeye çalışıyordur. Ya da birine para verdi geri alamadı. Ama yasal süreçleri var. Onu da çok öfkelendirecek önümüzdeki zamanlarda. Şimdi bunu sonradan çektim ama ön için çektim. Bakın yine sabır kartı çıktı ve yine para. Benim hak ettiğim diyor bir kariyer, para gibi bir olayım var ya da bir miras ya da belki iş olayım var ve ben bunu hak ettim. Sabırla alabilmemi bekliyorum diyor. Ama bu kişi dengesiz davrandığı için alıferi yok. İşte bizim kraliçemizi ya da kralımızı kızdırmış. Yani çok pişman olmuş sanki. O kadar uzun sürmüş ki bu yıllarca da sürmüş bazıları için. Bakın bu bazıları için 7 sene, bazıları için 1 sene, bazıları için 2 sene. Böyle sürmüş bir olay bu. Yani çok pişman. Özellikle 9 aydır çok pişman bu insan. Bir de sevdiği kişiyi, bakın tekrar söylüyorum, iki kişi arasında değil. Zaten kimi istediğini biliyor. Fakat hatalı olduğu için adım atmayı durduruyor. Diğer taraftaki sorunlarını çözmek için. Rüyalarında görüyor olabilir gerçekten. Bir de kavuşursa çok sevinecek. Ama nasıl yapacağını bilemiyor. Bakın bu insanın bir şu sabır evresi geçtikten sonra bir seyahati olacak. Ya kendisi bir yere gidecek, ya bir yerden gelecek, ya hayatından fazla olan birisi gidecek. Ondan sonra burada kupa onlu çıktı. Kupa onlu da aşk yuvasıdır. Ya da bir aşk birlikteliğidir. İşte atıyorum evliyseniz tekrar yuvasına dönmek olabilir. Ya da bir evliliğini bitirmek, başka bir yuva kurmak olabilir. Böyle bir durumu var. İnanır mısınız şu an tensel anlamda çok arzuluyor zaten. Ve şefkat alabileceğini de biliyor. Azize ya da aziz fark etmez. Hani anne şefkatiyle koruyup seven, bilen, olgun, yani olaylara olgun şekilde bakan bir kişi de burada.
Şimdi zaten diyor ki hani kartın bir anlamı da şöyle. Bu kişinin sözünü dinle diyor. O kişiye güvenebilirsin diyor. Yani geride kalan kraliçemiz ya da kralımız kimse o kişinin sözünü dinle ve ona güven diyor. Ama nasıl yapacağını bilmiyor işte. Bu para konularıyla ya da kariyer, bu her neyse önümüzdeki zamanlarda onu bir böyle tartışma, münakaşa, altın tutan erkek ya da altın tutan kadın. İlla ben bunu kazanmalıyım diyor kendisi. Onu söyleyeyim. Bu insana bir evlilik var arkadaşlar. Bir evlilik var. Aşk yuvası var. Peki geride kalanlara bakalım. Geride kalanların. Aa, yine Azize çıktı farkındaysanız. Aa, aynı kart. Oo. Yine kılıç kraliçesi çıktı bakar mısınız? Ya da kılıç kralı. Aa, aynı yerde aynı kart. Aa, süper. Tamam, güzel. Neyin anlaşması? Aa, kutlama. Neyle alakalı? Çok güzel. Şimdi şöyle, nerede o ya? Şimdi kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı, zaten konumuz onlar. Para pul meseleleri karışmış işte. Sözde giden kişi aklı sıra işte yasal süreçleri olabilir. Çok mantıklı davrandığını zannediyor. Biraz zırhını giymiş durumda. Hani öyle bir zırh giymiş ki üstüne. Hani öyle bir ulaşılmaz, öyle bir ulaşılmaz ki. Çünkü zekası ona öyle yapmasını söylüyor. Fakat öyle yaparken asıl sevdiği, sessiz kaldığı, gizli sakladığı, dönmek istediğini belli etmediği, asıl aşık olduğu bakın. Kişiye o kadar can yakıcı davranıyor, o kadar can yakıcı davranıyor ki size anlatamam. Yani hem kendi yaptığı hataların farkında ama muhtemelen çok can yaktığı, yani bu sessizlikle, bakın Azize çıktı sessizlik. Bu sessizlikle çok can yaktığının farkında değil. İşte bizim kraliçemiz, kralımız da buna sinirleniyor zaten. Diyor ki tamam yaptım bir hata, bari sessiz kalma, şu sessizliği boz. Hani bir konuşalım. Olursa olur, olmazsa olmaz yani. Sonuçta birbirimize zulmetmemeliyiz. Hani burada kötü bir yol izliyor. Ben beğenmedim izlediği yolu. Sizler ara ara birbirinizi rüyalarınızda görüyorsunuz arkadaşlar. Ben gündemi okumayı unuttum. Kımıltısız. Aha da budur. Dedim değil mi ben size? Kızma sebebimiz. Bizim kızma sebebimiz onun bu hareketsizliği, onun bu sessizliği. Şimdi Psikolojik darp var burada. Bu kişinin zırhlarını giymesi, kral ya da kraliçe. Hani psikolojik darp var, aşka darp var burada. Hani bu aşk bunu hak etmiyor arkadaşlar. Yani muhtemelen gizli tutulması gereken bir aşk. Yani çünkü giden kişi eylemlerinde gizli tutuyor. Kalan kişi de aklında diyor ki ha beni gizli tuttuğunu biliyorum diyor. O halde hadi bana eyvallah diyor. Sen kımıltısızsın diyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Metaformoz, pragmatizm, kahin, itiraf, arınma, keşiş. Ha, geride kalanların biraz gönül gözü falan açılmış ya, hisleri misleri. Oo, çok fazla. Bazılarınız gerçekten bakın bizim gibi tarot bakıyorsunuz. Bazılarınızın hissiyatı çok gelişmiş. Siz bunun farkındasınız ama karşı taraf da farkında. Sizin hissiyatınızın çok güçlü olduğunun, hani böyle kahin demeyeyim de hani baya baya böyle söylediklerinizin çıktığının, hani ne söylerseniz olur yani, ne söylerseniz olur. Çünkü önden bakınca arkayı görürsünüz. Ha, öyle olduğunuzun kendisi çok farkında. Siz de şöyle söylüyorsunuz zaten. Ya ben bunların olacağını biliyordum. Ben bunların olacağını sana söylemedim mi? O da diyor ki evet sen bana söylemiştin. Bunların olacağını söylemiştin. Fakat ben seni dinlemedim. Acemi çaylak, acemi asker konumuna düştüm. Çünkü seni dinlemedim. Oysa ki sen önden bakınca arkayı görüyormuşsun. Gerçekten benden daha iyiymişsin bu konuda. Tamam mı? Kahin, itiraf, arınma, keşiş, ihtiyat. Doğru ruhta farkındalığı serbest bırakmak. Bakın kısıtlama özelliği ve kışkırtılmaya karşı koymada meditasyon ve eylemsizliğin önemi. Kültürel mutasyonun gücü kımıltısızlığın gizemidir. Hani o kadar kımıltısız, o kadar kımıltısız ki. Yani sadece rüyalarda görüşebiliyorsunuz. O da ne kadar muhatapsınızdır rüyalarda onu da bilmiyorum. Siz bu sessizlikten artık bakın aynı kartlar çıktı. Ben çok yara aldım, sağlığıma zarar verdin. Bakın gidiş, geri çekilme, gidiş. Bakın yani çok zor diyorsunuz. Artık bizim bir araya gelmemiz çok zor. Ben bunca zamandır bekledim, bekledim, bekledim. Bakın seninle dünya evine girmek istedim. Ancak o kadar sessizsin ki ben tamamen beni unuttuğunu, bana haksızlık yaptığını düşünüyorum. Senden artık bir beklentim yok diyor burada. Küçük bir sevindirici adım görebilirsiniz arkadaşlar. Ama onu da anlamayabilirsiniz. Yani şimdi bu bir hamle yaptı da bu hamleyi nasıl yaptı, niçin yaptı? Ne bileyim hani küçük bir hareket ama bu niçindi gibi gibi böyle bir sıkıntı, bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Çünkü ihtiyatlı olmanız gerekecek sizin. Doğru ruhta farkındalığı serbest bırak. Yani ben sanki bir eylem gördüm ama acaba bana mı bu eylem? Yani acaba bana mı yaptı bu hareketi yoksa başkasına mı yaptı? Gibi gibi bir şey yaşayıp burada çok ihtiyatlı olmanız gerekebilir. Çünkü bunca zamandır kımıltısız olan biri birdenbire bir tarafını kaldırıp kımıldamaya başlayınca bir şaşırtabilir sizi.
Denge meleği çıktı, yolculuk çıktı, dinlenme çıktı. Aa işte bu yani. Siz de dengeye gelmek istiyorsunuz. Bir yol var ya onun ya sizin. Ama siz bir çok yorgunsunuz ya. Gerçekten çok yorgunsunuz siz bu sessizlikten, bu haksızlıktan. En azından çok haklı olduğunuzu biliyor. Burada kupa ikili çıktı arkadaşlar. Bazılarınıza bir gün, bazılarınıza iki gün, bazılarınıza üç gün, bazılarınıza sonbaharın tamamı. Bir sevindirici bir haber olabilir. Buluşma, görüşme, bir araya gelmek olabilir. Burada büyücü kartı çıktı. Büyücü kartı büyüyü anlatmıyor. Burada tamamlanmayı anlatıyor sonsuzluk işaretiyle. Çünkü çıktığı yerlere göre negatif enerji olup olmadığını söylüyorum. Burada negatif enerji yok. Sizin tam tersi çözemediğiniz sorunları çözmeniz, ortak noktada buluşmanız ve evlilik kararı almanız söz konusu. Zaten diyorsunuz ki hani senle ben evlenecektik ya da işte evliysek zaten evliliğimizi düzeltecektik. Hani ne oldu? Ne oldu yani diyorsunuz. İşte bu, bakın onda kupa onlu çıktı, sizde kupa ikili çıktı. Yani ortak noktada buluşabilirsiniz. Bunun sonu evlilik ve sizi bir sevinç, bir kutlama, bir şey bekliyor. Sizi böyle mutlu bir şey bekliyor. Arkadaşlar bu insanla çok güzel çıktı kartlar. Sevindim böyle çıkmasına. Ya biraz kararsız kalacaksınız. Mesela size bir teklif gelir. Hani güven konusunda, çünkü burada güven yitimi var. Yani duygusal anlamda bir şey var burada. Duygusal anlamda bir güven yitimi var. O da neden? İşte hep sırlar, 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 sırlar üzerinden yürümüş bu insan. Sırlar üzerinden yürüdüğü gibi kendisi çok haklıymış gibi zırhını giymiş arkadaşlar. Çelik zırh giymiş size karşı. Yani hem kendi hatalar yapmış pişman, hem yormuş hem çok yorulmuş. Hem sizin olacakları söylemeniz, tahmin edip söylemenizi önemsememiş, inadına inadına yapmış bir şeyleri. Yetmiyor gibi. Bir de kendisi haklıymış gibi zırh giyip sessizde kalması sizi gerçekten üzmüş, yıpratmış. Şimdi yani ondan bir adım gelse de siz inanamayacaksınız. Diyeceksiniz ki yani ne yapayım ben ya? Ne yapayım yani ben? Hani geçmiştekine gideyim mi yoksa önüme yoluma mı bakayım gibi bir şey olacak sizde. Çiçeklenen bolluk da çıktı burada. İyi bir şeyler olacak. Umarım arkadaşlar güzel bir şeyler olacak. Peki biraz şey istiyorsunuz yalnız. Bakın bir şeyler sizi çok yormuş. Sadece belki aşk hayatınızla alakalı değil. Belki hayat içerisinde de. Yani tabii en çok yoran aklımızdaki kişi de. Onun bu sessizliği, onun bu çevirdiği entrikalar da onun haricinde sizi etrafınızdaki insanlar da belki yormuş olabilir.
Burada sessizliği, huzur istiyorsunuz ki yani ben huzurlu olayım, artık ben huzurlu olayım. Ben toz tanesi kadar tartışma, gerginlik, kavga, gürültü, patırtı, haksızlık istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Bitmiştir. Bitmiştir. Bana eşit davranmalısın. Bana diğer yarım gibi davranmalısın. Artık benim sözüme itibar etmelisin. Ortak noktada buluşabilmelisin benimle. Çünkü bizim tamamlanmamız ancak ortak noktada. Benim fikirlerime de saygı duyarsan olabilir. Ama tek başına her istediğini yapamazsın. Öyle bir kanun yok. Zaten birliktelik de bir şirkettir arkadaşlar. Herkes ortak haklara sahiptir, değil mi? Kendi başına bildiğini okuyamazsın yani, öyle bir şey yok. Ya. Neyse bakalım, hadi bakalım. Bir sevinç var, bir küçük büyük bilmiyorum artık, bir sevindirici bir şey sizi bekliyor Allah'ın izniyle. Konuşturma kartı almak istedim. Bulursam buldum. Peki aklınızdaki kişi bize bir şey söylesin. Biz de ona trip atacağız muhtemelen. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki dedi. Evet. Çünkü bu kişinin hayatında bir kişi daha var. Yani sizden başka birisi daha var bu kişinin hayatında. Ya kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Yani gitmiş sizden başka birini denemiş. Bin pişman arkadaşlar. Bin pişman ve size karşı da vicdan azabı çekiyor. Yani. Peki biz ona bir şey söyleyelim. Seni aldatmıyorum, aldatmadım dedik. Seni aldatmıyorum, aldatmadık. Ne alaka? Öyle mi sanıyor acaba? He, anladım, anladım. Kımıltısız kartında şöyle yazıyordu. Hatırladınız mı? Kahin, itiraf, arınma, keşiş. Bakın, kahin, itiraf, arınma, keşiş. Gerçekten bu aklımızdaki insan da sizin onu aldattığınızı falan sanıyor olabilir. Siz de kahin, itiraf. Bakın burada bir itirafta bulunacaksınız siz de. Öyle bir şey çünkü veriyor. Ya da ne bileyim. O sizi aldattığı için belki ondan bunu duymak istiyorsunuzdur. Seni aldatmadım, seni aldatmıyorum, aldatmadım. Biz neden öyle dedik? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Ay var ya, çok etkilendim. Bakın burada biz geride kalanlar çok özel bir şey söyledik farkındaysanız. Yani çok insani bir şey söyledik ve çok etik bir şey söyledik. Biz dedik ki burada topluyorum. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Çünkü yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum dedik. Ne kadar güzel bir şey söyledik, farkında mısınız? Yani biz onun geleceğinden, hani o bizim o kadar diğer yarımız, o kadar diğer yarımız ki hem aşıklar çıktı, hem kupa ikili çıktı. Hem onda evlenme isteği çıktı, hem bizde evlenme isteği çıktı. Biz onun elbet bir gün bize geri dönebileceğini bildiğimiz için, yani aşkının gerçek olduğuna inandığımız için biz yerine başkasını koymamışız arkadaşlar. Tabii aramızda kimileri yoruldu gitti, kimileri bıktı gitti, kimileri çok kötü ihanetlere uğradı gitti.
Ama gerçek aşk içerisinde ve sınavda olanlar bakın yerine başka birini almamış ve karma yaratmamış. Yani inananlar, gerçekten geleceğine inananlar, seni aldatmıyorum, aldatmadım çünkü yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Yani şöyle bir şey, hani ben sen gittikten sonra sen benim yerime başkasını almış olabilirsin. Fakat ben senin yerine başkasını almadım. Çünkü eğer ben de öyle yaparsam tıpkı senin şu an üçüncü kişiyi çıkartamadığın gibi sen döndüğünde ben de üçüncü kişiyi çıkartamayabilirim. Yani burada gerçekten tam kılıç kralı ya da kılıç kraliçesi olarak davranıyoruz. Biz çok mantıklıyız. Çok mantıklıyız. Fakat karşı taraf acemi asker. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Yani son bir şey alalım. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire. Bakın, bakın hala dengesiz. Seni çok arzuluyorum. Onu gördük zaten. Çok arzuladığını gördük gerçekten. Tutkusu mutkusu kabarmış. Burada yin yang enerjisini de gördük. Nerede o? Ha, yin yang enerjisini de gördük. Gerçekten çok arzuluyor. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan karmalarımız dedi. Evet, ruh eşliği var bazılarınızda arkadaşlar. Gerçekten ruh eşliği var. İkiz ruh, dual ruh, eş ruh, bunlar var bazılarınızda. Yani özlese de bin pişman olarak sabır sürecini, yani sabırla terbiye edilir ya insan. Öyle bir durumu var bunun. Fakat biz çok özel çıktık ya arkadaşlar. Sizi gerçekten tebrik ediyorum. İnanılmaz şekilde özel çıktık. O ne diyor bakın. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık vesaire. Seni çok arzuluyorum. Da aciz biri var ya. Ya biz ne diyoruz? Seni aldatmıyorum. Aldatmadım. Çünkü yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Yani senin gibi her şeye atlamıyorum. Atlamadım. Aklı selim davrandım. Ay bu çok pişman ama. Senin pişmanlığını ne yapacağız? Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum dedi. Malum şahıs. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. Hadi bakalım. Allah'tan hayırlısı. Allah kuvvet versin. Ne diyelim yani. Ay bu kadar zor olmamalı ya. İki yürek birbiri için atıyor. İki kalp birbiri için atıyor. Biri sessizliğini bozmadığı için öbürü de sessizliğini bozamıyor. Yani kavuşmak istiyorsunuz işte. Neden bu kadar yırtınıyorsunuz acaba? Kendi dünyalarınızda. Neyse, Allah her şeyin hayırlısını versin arkadaşlar. Sizi tekrar tebrik ediyorum. Çok etik ve çok aklı selim davranmışsınız. Buradaki uçuk değil, uçuk gibi değil. Bu yüzden tebrik ediyorum. Demek ki buradaki şöyle biriydi. Tuzluk elinde koşan cinsten. <laughs> Buçuk oldu. Yani ne diyelim? Peki, Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.